Allah'ım çilesi yetti gayrı bu kulumun mu dedin evladımı yolladın bana. Yeğenler siz de gördünüz değil mi? Bak Havin ablan değil mi o?
Ya amca olacak şey mi o? Herkes hasta bu halde ya.
Ben gördüm. Bak bana malum oldu. Rüyasını gördüm. Bak çıktı.
Ağabey, ağabey bu ne iştir? Bu Veli neler saçmalıyor?
Havin diyorlar Şivan. Çok tövbe ettim. Çok çile çektim. Yoksa Allah duydu beni de Havin'imi geri mi yolladı bana?
Tövbe tövbe. Olacak iş mi bu ağam? Bu kızın cenazesini 5 yıl önce gömmedik mi? Duasını yapmadık mı burada? Helvasını dağıtmadık mı burada?
Havin diyor bunlar.
Ben korkuyorum abi. Bu hepimizden intikam almaya geldi öbür taraftan bana kalırsa.
Abuk subuk konuşma be Veli. Şundan bir konuşalım hele. Kimmiş anlayalım. İçeride mi?
Heh, vurdu kapıyı gel.
Bizi de kovdu.
Hey! O içerideki! Kimsin? Aç yüzünü görelim. Sana diyorum. Kırdırma kafayı.
Buraya yaklaşmayın.
Doldur yavrum o silahı ama kurcalama.
Bu odur ağabey.
Sakın bir adım daha atma. Seni oraya anamı öldürdüğün yere gömerim. Kalan kurşunları da kendi kafama sıkarım. Anladın mı? Defol lan buradan.
Vallahi de o. Billahi de o. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, ayaklandın demek. Nasılsın doktor hanım? Krizlerin geçti mi?
Muko, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ne istersen. Poğaça alır mısın? Bir de çay söyleriz.
Hayır, sağ ol. Geçmiş hasta dosyaları nerede duruyor?
Arşivdedir. Hayrola?
Bana birisinin dosyası lazım. 5 yıl önce burada ölen birisinin. Ama kimseyi uyandırmadan bakmamız gerekiyor.
Kimin?
Yazık oldu yazık.
Hadi.
Ne güzel emiyorlardı. Şimdi alışıverirler mamaya.
O halde nasıl emzirsin kız ya? Nasıl oldu acaba? Baran da arayıp bir haber vermiyor.
Esas Kumru nereye kayboldu?
Annem hastanededir. Ortalık yatışınca çıkar, merak etme.
Babana soruyorum, bakı bakı veriyor yüzüme.
Of, ne yapsın adam? Deli olacak. Canım, hadi.
Allah Allah ya. Bakın oğlum, her yere bakın tabii ya. İcap ediyorsa bodruma da bakın. Bekliyorum, hemen arayın beni. Duygu Hanım'a bakan hemşireyi bağla sen bana şimdi.
Ay yeter. Bununla baş edemiyorum ben. Yemek yemiyor. Durmadan vızıklıyor. Hem benim işim var.
Dur kız, ne işin var? Gel buraya, bırakma çocuğu.
Ya dadısı nerede onun?
Gel gel. Sinirleri çok gerilmiş. Bu halde bakarsa çocuklara kötü enerji geçirirmiş. <laughs> Bir saat gevşeyip gelecekmiş.
Ey Allah'ım ya. Yağmur, buraya gel.
Allah müstahakını vermesin Ayşe gibi senin. Bak bıraktı tek başına gitti çocuğu. Ne kırdın yavrum?
Günaydın.
Günaydın. Yardım edeyim mi?
Şu balıkları dolaba koyarsan. Önce bir çay içeyim.
Tamam.
Aa, siz burada mısınız?
Ya bana da bir çay versene aşçı.
Adım Ali. Adımla hitap ederseniz. Ben size elmas kaçakçısı diyor muyum?
Ben elmas kaçakçısı değilim. Eyvallah. Ya dur ya.
Tamam abi, sana da getiririm.
Artık gece gündüz burada mı olacaksınız Cemal Bey?
Sibel'i bekliyorum. Yani yeni ismiyle Havin'i. Elbet buraya gelecek. Ondan özür dilemem lazım. Konuşmam lazım. Ayrıca burada bol bol içki var. Gelen giden oyalanıyorum işte. Yalnız kalınca panikliyorum. Tuvalette bile duramıyorum. İnan aynaya bile bakamıyorum. Ya bir masada bile yalnız oturamıyorum.
Bu durumda duş da yapılamıyor tabii.
Ay evet, leş gibiyim ya.
Bak şurada bir hamam var. Hem yalnız kalınmaz hem temizlenilir. Yani isterseniz.
Çok iyi fikir aşçı ya. Süper fikir. Çamaşır falan da alırım bir yerden. Eyvallah. Dükkanlar açılmış mıdır?
Yok abi, saat daha 8.
Ya bu aşkın insanı düşürdüğü durumlar çok korkunç. Yani mümkün mertebe uzak durmak lazım.
Ne diyorsun sen ya? Allah düşmanına vermesin.
Ben razıyım şahsen, bana verebilir Allah.
Görüyorsun. Geri zekalı işte.
Tabii.
Aa, nereye böyle uçarak?
İşim var, oyalama beni.
O düşündüğünü yapmayacaksın Ayşe.
Yapacağım Veda. Beni buna mecbur bırakanlar düşünsün bundan sonra.
Çok büyük hata yapıyorsun. Bak ben bile bunu yanlış buluyorum. Ki bilirsin ne kadar kavgacıyımdır. Olmaz yani.
Bal gibi de olur. Bazı cevapları almadan da dönmeyeceğim.
Allah cezanı versin Ayşe. Salaksın sen. Aşık oldun, bütün dengen bozuldu senin. Ne hanım kızdın ya sen eskiden.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Duygu. Oturabilir miyim? Toparlandığına sevindim. Dün gece çok kötü görünüyordun.
Toparlanmaktan başka şansın var mı? 3 tane çocuğum var.
Ne oldu Duygu? Kavga falan mı ettiniz Baran'la?
Kavga ettik, doktor. Sana ne kadar doktor denilebilirse tabii.
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Hiç yorulma. Havin'in yerine aynı gün ölen bir adamı gömdüğünüzü, Havin'in dosyasına da gözünüzü kırpmadan ölü diye imza attığınızı biliyorum. Bu senin imzan değil mi?
Niye şikayet ediyorsun Duygu? Kız o zamanlar dünyanın parasını aldı aileden ve çekip gitti. Baran da sana kaldı. Pek kötü bir hayatında olmadı bildiğim kadarıyla.
Allah'ım, canisiniz siz ya. Kızın yüzü paramparçaydı, çok iyi hatırlıyorum. O durumdaki bir insan ne şart ileri sürsen kabul edecek durumdadır. Kim bilir nasıl korkuttunuz zavallıyı ya. Seni ne kadar kolay kullanıyor bu Kumru Aydın Harun? Yoksa ona yaranmak için bu fikri sen mi verdin? Bildiğim kadarıyla böyle bir ameliyatı senden iyi yapacak kimse yoktur Orta Doğu ve Balkanlarda. Eski halini bilmiyorum ama fıstık gibi yapmışsın kızı.
Anlaşmamızda tekrar ortaya çıkması yoktu.
Özür dilerim. Hayatın epey karıştı bu yüzden değil mi?
Sen ne aldın bu işin karşılığında? Merak ediyorum. İnsan böyle bir şeyi kaç milyon dolara yapar acaba? Seni kaça satın almış olabilir Kumru Hanım? Bu ülkenin en zengin doktoruydun zaten.
Şu anda eminim beni anlamaya çalışmaktan daha başka sorunların vardır senin. Baran tekrar Havin'e ilgi mi duymaya başladı? Ne oldu ki birdenbire böyle? Sana niye bu durumu anlattı ya da anlattılar?
Bu konuda ne yapacağımı düşüneceğim.
Dinle bak. Kumru'yu ele verirsen Baran seni affetmez. Annesine asla. Ama asla düşman edemezsin onu. Bunu mesleki olarak da fark etmişsindir zaten. Ha, beni ele verirsen de sana garanti ediyorum. Kumru'nun ismi mutlaka bulaşır bu işe. Onun için sen işleri oluruna bırak ve Baran'la ilişkine yoğunlaş. Hı? 3-0 galip durumdasın Havine şu anda. Avantajını kullan.
Gerçekten ne karşılığı girdin bu işe acayip merak ediyorum Harun ya.